Ataşehir Küçükbakkalköy Mahallesi Şenlik Sokak'ta yer alan bir otelin görevlileri iddiaya göre, 603 numaralı odada kalan ve bir süre kendisinden haber alınamayan Okan Nasuhoğlu'nun odasını kontrol etti. Görevliler genç karikatüristin yanında bir düzenek ve hareketsiz şekilde durduğunu fark etti. İlginç bulgulara ulaşıldı. Sabahın haberine göre, polise ihbarda bulunan otel çalışanları ambulans çağırdı. Otele gelen sağlık ekibi Okan Nasuhoğlu'nun öldüğünü tutanak altına aldı. Olay yeri inceleme ekibinin çalışmalarında ilginç bulgulara ulaşıldı. Başına poşet geçirilmiş Okan Nasuhoğlu'nun başına poşet geçirildiği, boğaz bölümünden poşetin bantla bağlandığı belirlendi. Ayrıca bir ucu poşetin içinde bulunan bir hortumun diğer ucunun ise helyum gazı tankına bağlı olduğu görüldü. Nasuhoğlu'nun tankı açıp helyum gazıyla intihar etmiş olabileceği değerlendiriliyor. Soruşturma devam ediyor. Nasuhoğlu'nun cenazesi Adli Tıp Kurumu'ndaki otopsi incelemesinin ardından memleketi Zonguldak'a götürülerek toprağa verildi. Polis kayıtlarına şüpheli ölüm olarak geçen olayla ilgili incelemelerin sürdüğü bildirildi. Okan Nasuhoğlu kimdir? 1990 yılında maden şehri Zonguldak'ta doğan Okan Nasuhoğlu, birçok dergi ve gazetede karikatürist olarak çalışmaktaydı. Nasuhoğlu'nun bunun yanı sıra şiir de yazdığı biliniyor. Kaynak bağlantısı, haberler.com blog test.